Yakışmış mı? Başlıyorum.
İstersen daha şık.
Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İhalemizin adı, bugün işimizin adı, Ankara dışından Ankara'ya gelen hasta ve hasta yakınları için açmış olduğumuz konuk evinde kalan vatandaşlarımız için akşam yemek ve sabah kahvaltı verilmesi işi. Komisyonumuza iki tane zarf verilmiş. Bir ve iki nolu zarf. Bir nolu zarfımızı Altındağ Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Hasta ve Hasta Yakınları Konukevi, evet, mühürlü. Zarfımızda sıkıntı gözükmüyor. CB Gıda, Mustafa Gıda demiş. İki nolu zarfın Öz Gaziantep firmasına ait. Evet, mevzuata uygun olduğu görülmüştür. Bir nolu zarfımızı açıyoruz.
Firma yetkilisi arkadaşlar burada, değil mi? Bir bakalım o zaman.
Birim fiyatları falan.
Tutuyor mu şeyi?
Ortaklık o zaman.
Ver bana, ben söyleyeyim. Alabilir miyim?
Firma neydi bunun adı?
Dur bir saniye. Şurada şeyde yazar. Uslu organizasyon.
Belki nerede?
Organizasyon. Teminatı var mı arkadaşlar?
Başa gelsene.
Teminatı teklifi
Şu bankadan getirmiş. Ne kadarlık? 35 bin. Teklifi ne kadar? Teklifine bir bakalım.
ne kadar?
Yeterli.
Ne kadar teklifi?
Teklifi 980 244 bin.
Kaç?
980 244 bin. Teminatı da 30 bin miydi? 35 bin galiba. 35 bin yeterli.
980.244 lira.
Tamam.
Evet.
Aynen.
Teminat yeterli.
Evet.
Tamam.
Bir nolu zarfımızın açıldığında 980.244 TL teklif verildi.
Teklif edelim.
Firmanın görülmüştür. İki nolu zarfımızı açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
O zarfımızı tekrar diğer bilgilere de bakıyoruz değil mi? Öz Gaziantep. Şuna bir bakalım o zaman. Teminatı teklifi uyuşuyor mu?
Ben Ürün almışlar.
Bir dakika, 821.000 değil mi? 24.600. Teklifi 821.250.
250. Evet, Özgü Antep firmasının vermiş olduğu 820.250 TL teminatı sıkıntı yeterli mi?
Teminatı borçları bakalım. Ona bakacağız. Görelim.
Yaklaşık.
PDF belgelerin içinde teminat bilgisi elektronik mektepte.
Verir diye.
Bir alttaki evrakta yazıyor. Teyit bilgisi.
Teminata bakalım. Teklifi değil.
Canım bir okumak istersen.
Bu banka borç mektubu yazıyor. Hayır. Ben burada rakamı görmüyorum
Diğer evrakta yazıyor, teyit bilgisi yazıyor. Evrağı EKAP üzerinden görebiliyorsunuz. Üst sayfada yazar. Üst ilk sayfada.
Hayır, biz şu an teminat olarak nerede?
EKAP'tan görebiliyorsunuz.
Şimdi EKAB'da yapabiliyorlar ya.
Elektronik olduğu için
Ama EKAP'tan niye çıktı koymadınız buraya?
çıktı vermiyor EKAP o ekranı. Tutar ve oranını vermiyor.
Siz göremiyorsunuz.
Sizin görebiliyorsunuz.
Biz kendileri alamıyordur. Yani daha sonra çıkıyordur.
Ben şimdi görmeden bir şey diyemem. O zaman notumu tutarım. Teminat mektubunu ekrandan kontrol edilecek diye.
Başka zarfımız yok. Evet arkadaşlar, bu iş için yaklaşık maliyetimiz 920.895 lira. İdarenin belirlediği.
En altta ben de.
Komisyonumuz nihai kararını ikinci oturumdan sonra elektronik ortamda firmalara bildirecektir. Geldiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.